Şurada insanlara iki dakika geyik yaptırmıyorsunuz. Ya. Hani maksat burada sevmediğimiz yemeği söylemek zaten. Hani biz de biliyoruz aç kalsak her şeyi yeriz. Hani biz de farkındayız. Hani o kadar bilinçsiz değiliz zaten. İlla bir sosyal mesaj. Bu arada bam ya. Ölsem onu yemem. Bu bayağı bir kıstır bir yalnız. Baya ben ölüyor falan olsam koltuk minderini yerim yani. Yiyecek bir şey olmasına gerek yok. Ölüyorsun lan. Baya yemen lazım zaten. Bir kendine gel önce. Bir Mantar! Mantar, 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 Ay pardon ya. Bu headline 857 kere mantar da headline'ı değil miydi ya? Pardon. ya herhalde ya. Çünkü yiyince yani yemeye başladım yani daha ağzımdayken yutmadığımda kusmaya başlıyorum. İğrenç bir şey ya. Sümkümsü, tüylü falan. Aşktan ölsem yemeyeceğim yemek yoktur. Ölmesem de yoktur. Çünkü yemek yemek güzeldir. Bu dünyaya için geldik? Tabii ki bamya. Asla yemem. O da öyle yapış yapış böyle. İğrenç yani. Yenmez. Hem açlıktan ölüyorsun hem de yemek seçiyorsun. Pes doğrusu. Ben sebze yemem ya. Brokoli, kabak, pırasa. Bilmiyorum bunları yiyemem yani. Aç kalsam bile yemem. Sanırım yemeyeceğim yemek yok. Allah'ım iki saattir düşünüyorum. Hiçbir şey bulamadım. <laughs> ne kadar kötü bir yok abi. Cidden yok. Cık cık. <laughs> Buldum bamya. Abi millet yemek bulamaz da. Ayırt etmek de bence ayıp bir şey. Ama 6 yaşımdan beri ağzıma bamya sürmedim. Süremem de. Sürdüğüm an istifra ederim. Evlensem karım bile zorla yediremez bana. Ya yataklar ayrılsın gene yemem. Evet size dünya batsa da Gebersem de yiyemeyeceğim yemeğin resmini göstereceğim. Çünkü söylemeye bile tahammül edemiyorum. Ne bu? <laughs> İğrenç. Soğan, maydanoz ve dereotu konuluysa onu yemem asla. Bol naneli şeyleri yemem. Ben zaten normalde de aç kalacakmışım gibi bir hayatta kalmaya çalışıyorum yemek yerken onu düşünüyorum ki. Ama çim mutfağına hayatta girmem. Gerçi girdiğim birkaç bir şey yiyorum çim mutfağına da böyle böcek mücek yılanları yemem yani. Onu da şöyle yapsam yerim. Kabusun yemekleri. Aç kesinlikle ve kesinlikle asla ve asla havyar yemem. Bir kere denedim. Bir hafta etkisinden kurtulamadım. Sakın yeme. Denemeyin bile. Ya boş boş konuşmayın amına koyayım. Açlıktan geberseniz koltukları kemirirsiniz burada. Ben bana mı yemem? Ya sen? Ben de bana mı yemem? Benden Aşk. çaldın şu an. Başka bir şey söyle. Ban. Hadi benden çalma artık. Kendi fikrin yok mu? Şey desem. Ne? Pırasa. Pırasa ne? Ha yemek. Başka. <laughs> bekle babam bekle. Açlıktan ölsem bile yemeyeceğin yemek seri seri seri. Beni oturup şuraya şey yapsınlar. O şunu sana sokacağım desinler yine de kereviz yeme. Kereviz neydi? <laughs> Benim de. Ben çok iyi bir kızım. Yemediğim yemek yok. <laughs> yani tanımadık tamamen. Ben lisede gastronomi okuduğum için şu an yemediğiniz bir sürü şey yedim orada. Bunları yaptık. Bunlardan bir tanesini örnek veriyorum. Kurbağa bacağı çorbası. Ama gerçekten ölsem de yemeyeceğim şey şırdan. Bak nasıl tiksindim. Abicim o nedir ya? Enginler. Hmm, Nefret ediyorum ya. İğrenç bir şey. Ciğer. <laughs> <C> <gülüyor> <gülüyor> yani şimdi onu yani bilmiyorum da aslında ayva, ya kürt ama her bir şey olması lazım öyle mi? Yani. İspanak, lahana, kereviz... Bamya, dolma, inci, domates, sebzeler. Ama ben dövün, öldürün ve böyle şey. Bir hafta yemek yemeyeyim ama hiçbir kuvvet bana o domatesi yediremez. Domates, domates. Bezelye. Net bezelye. Biraz kamu spotu gibi olacak ama aç kalmadığınız için bence. Şunu yemem, bunu yemem diyorsunuz. Aç kalmadım çok şükür. Allah yaşatmasın. Ama aç kalsam olduğumu yerim yani. Siz de yersiniz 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 saygılar Hani böyle dağlar denize dik uzansa ama böyle dik değil böyle dik uzansa Ne bileyim güneş bir metreye kadar yere inse Sonra her sabah uyanmak yerine uyusak her gece uyumak yerine uyansak Her şey tersine dön makarna yemem gibi şeyler demeyin Açlıktan ölen insanlar var Iıııım <laughs> um, Liksallıhanız Nefret ediyorum gerçekten nefret ediyorum Öldürsen yanına yardım <laughs> Scorpion üzerine linç edileceğimi biliyorum sakatat hastası olduğumu bilenlerin <laughs> de çok geçireceğini de farkındayım ama ben bakla gel, kuru fasulye, nohut imkanı yok yiyemem. İskebe! İskebe dil, böbrek, dalak, ciğer, anamut ciğer hariç. Ci, ciğer. Ondan sonra beyin. Böyle. Allah'lık Balık muz ve maydanoz <laughs> Öyle bir şey yok Aç kalınca her boku yiyorsun Geçen gün bir film izledim Bir arkadaş grubu bir mağaraya giriyorlar İşte böyle mağaralabilen gibi falan Sonra işte orada kayboluyorlar Günlerce kalıyorlar En sonunda azıcık Sonra aralarında kura çekip içlerinden birini yiyorlar Aa, sese bak. Arkadaşlar Allah kimseye aşıklasın ama Hayatta yemem dediğin şey bile Yemek zorunda kalırsın kim de bayla bayla yersin. O yüzden büyük konuşmayın. Açlıktan öleceğimi bilsem insan eti bile yerim. Açlıktan ölsem bile yemeyeceğim bir yiyecek var. Adı Ayşe Kadın Fasulye. Abi insan yığı gibi hissediyorum. Deş yiyemiyorum. Hayır yiyemem. Açlıktan ölsem de asla yemeyeceğim yemek diyoruz. Hani normalde önümüze koyulabilen bir yemek. Hani o böcektir bilmem nedir falan filan. Bunları geçiyoruz arkadaşlar. Hiçbir yemek için açlıktan ölsem de yemeyeceğim diyemem. Çünkü niye ölüm gıdatı ki? Allah'ın bize verdiği her nimet mutlaka bir işe yarıyordur. O yüzden benim açlıktan ölsem bile yemeyeceğim yemek... Kereviz ya! Bak aklıma geldikçe bile kusacak gibi oluyor be. Yiyen var mı onu ya? Kereviz nedir? Uy. Açlıktan ölsem bile yemeyeceğim yemek aslında benim için çok zor bir karar. Bezelye. Evet evet kesinlikle bezelye. Enginar yedim. Yer elması Kereviz. Ama bezelyenin hiçbir şansı yok. Üzgünüm bezelyecek. Tabii ki de mantar. Hayatta yem. Kusuna bile dayanamıyorum. Yiyeceğimi hiç sanmam. Açlıktan ölsem diyemem. Açlığın ne olduğunu biliyor musunuz gerçekten? Açlıktan ölseniz bile yemeyeceğiniz yemek. Abi açlıktan öleceksem yerim ya. Hani var. Sevmediğim yemekler var ama. Hani sonunda ölüm varsa Gergedan yarrağı bile yiyebilirim yani hiç sıkıntı yok. Maksat ölmeyelim yani. Doğru mu? Kesinlikle ve kesinlikle mantar. Ya kokusundan kusasım geliyor. Ya mantar kadar iğrenç bir şey yok. Tamam seven vardır. Ama bence çok dik. Ee, kimse kesinlikle bana bamya yediremez. Ee, çok kötü duyunca bile midem bulanıyor. Çok çirkin. Yoksun. Ben de öyle bir tür yok valla. Ne olsa yerim. Bu da çok aç gibi oldum. Yerim yani. <laughs> Lazanya. Vırh. Kesinlikle yemem. Gerçekten. Ölsem bile yemem. Ölecek olsam bile yemem. Yemem yani yemem. Be. Arkadaşlar insanlar ölsem onu yemem ölsem bunu yemem demiş. Ölmemek için insan eti yemiş herifler. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz lan? Yok ıspanak mı? Yok bir şey. Lan oğlum öleceğimi bilsem tahtayı kemiririm manyak mısınız siz? Yani ben şu an bile her şeyi yiyorum. Açlıktan da ölecek raddeye geldiğim zaman neleri yemeyeceğim bence gayet şaşırtıcı olacaktır. Neleri yemem ki? Yemek olduğunu anlamadığım şeyleri yemem Yenilebileceğinden bir haber olmam lazım. Yoksa yerim. Abi burada bu yemekleri sayan bu insanlar var ya. Size bir şey söyleyeyim Bak çok değil ha. İki gün aç bırakın. Bokunu yemezse adam değilim. Kardeş ben sana bir şey söyleyeyim mi? Açlıktan ölsen zaten bir şey yemezsin. Yani ben olayı hiç anlayamadım. Anlayamadım. Bilmiyorum. Bam ya. Asla yemem tüylü tüylü pişince de sümük gibi oluyor. Asla ölsem de yemem. <laughs> oh. Japonlarda ya da Çinlilerde, Çin'de yapılan bir yarışma var. Yılanı canlı canlı kesip en hızlı şekilde servis haline getirme yarışması. Ve onu yiyorlar. Tabağa geldiğinde, servise geldiğinde hala kımıl kımıl olur. Hareket ediyor. Olur. Yemem. soruyu Afrika'da aşık çekenlere sormak lazım. Tercih etmediğimiz yemekler var elbet. Buradan söylemesi kolay ama. Açlık mı çektik sanki hayatımızda? Ben bu da cevap vermenin bile bir tür şımarıklık olduğunu düşünüyorum. Gerek yok. İnsanlar aç kaldığında çöpten yemek çıkartıp yani yemek artıklarını çıkartıp yiyorlar. Şimdi ben burada yemek ayrımı mı yapacağım? Kusura bakmayın ama bazı headline'lar gerçekten çok saçma. Her şeyi yerim ben. Acayip yemek yerim ben. Ya, yemeyeceğim bir yemek var mı bilmiyorum. O zaman ben bu headline'e niye cevap veriyorum? Ee, belki, belki maymun beyni falan yemem. Yani yemem gal, yemem. Hayır. Arkadaşlar komik olacağım diye yalan atmayın. Bir şey olsa o yemeklerin hepsini yiyeceksiniz. Hem de öküz gibi. Öküz. Açlıktan ölsem toprak yerdim ama hamam böceği ve ona benzer şeyleri kesinlikle yiyemezdim. Yani böyle kabuklu. Ayy. Nefret ederim. Yani şu başlığı okuduğum anda direkt gözümün önüne tek şey geldi. Yani gözüme demeyeyim hatta burnuma kokusu geldi. Brokoli. Bakın ciddi tadını geçiyorum ama kokusuna da hikaklanamıyorum. Pırasa Kesinlikle dereotu yiyemem. Kapuska. Kovataş. Açlıktan ölsem diyemeyeceğim yemek. <laughs> Yürüyen uçak. Başta Adanalılar olmak üzere illa bilenler de vardır. Adana'da şırdan diye bir yemek var. Aslında yemek değil ama. Hani böyle alkolden sonra gelen çorba gibi onlarda. Şırdan. Abi tadı gerçekten harika. Ama o görüntü var ya. Tutuyorum böyle. Çok kötü. Bizim takıldığımız kahvede bir Osman amca var. Laz genelde sabah karşı çıkar ve efsane tespitleri vardır. Bu da onlardan biri. Benim torunum da ki yok dedi onu yeme. Yok bunu yeme. Dedim ki bok yerine oğlum. Et desen de boks çaysın ot desen de boks çaysın. Ha bu böyle. <laughs> yani fazla kasmayın. Sonuç belli diyor Şahin. Açlıktan ölsem de kam yemem. İyi sözler. ıspanak. Ölsem yemem. Kereviz. Kabak. Ben sebze sevmiyorum. Ölmek üzere olsam bile sebzeleri yemeyeceğim. Oraya ne olmuş ya? Hmm. Ispanak, kereviz, patlıcan, kabak. Galiba ben açlıktan ölecek bile olsam bunları yemem. Şimdi bu ıspanak sevmiyorum diyen arkadaşlar siz bunu bir sarımsaklı yoğurt yiyin üstüne böyle seveceksiniz. Rasıl sevmeyenler de aynı şekilde limonlu ve yoğurt yiyin yine seveceksiniz. Bamyayı da annenize söyleyin onu sümüklendirmeden yapsın. Bayıla bayıla yersiniz. Kokoreç. Abi o nasıl bir mide ya? Bildiğim bağırsak içinden bok geçiyor. Nesini ne yiyorsunuz siz onu ya? Uy.